Ne kadar yakıştı bana. Çok güzel oldu. <laughs> Allah'ım bana izin verseler keşke bütün gün bununla uyusam, bununla dolaşsam. <laughs> Of ya Allah'ım insaf et ne olur ya. Kimler kimler giydi bunu? Ne yani ben hiç hak etmiyor muyum? Var mı ki daha çok bana? Hı, kilo alacağım sonra Allah Allah korusun. Çok güzel oldu. Ra ra ra. Baba! Ay baba ne yapıyorsun? Çık ablamın odası burası çok kızar vallahi.
Delirtti seni değil mi sonunda?
Kim?
O Esat olacak hain.
Hayır baba o bir şey yapmadı.
Beklemekten kafayı yedin sen de. Haklısın Gülben. Ama hiç merak etme. Hesabını soracağım ondan. Ne yüzük getirdi ne çiçek. Annesini de getirmedi. Dolandırdı seni.
Hayır baba.
Seni hiç sevmiyor. Duygularınla oynadı.
Baba, Esat beni çok seviyor. Yazı bekliyor. Kırlarda olsun istiyor düğünümüz. Kışın kimse gelemezmiş. O yüzden bir sürü insan, bir sürü çocuk olsun istiyor etrafta. Çünkü ben çok güzelmişim. Herkes beni görsün istiyormuş biliyor musun? Gurur duymak istiyormuş benimle. Yok böyle bir gelin. Bakın görün demek istiyormuş. Beni çok sevdiği için yazı bekliyor. Güneşi bekliyoruz yani biz baba.
Çok mutlu oldum Gülben. Sevilmeyi en çok sen hak ediyorsun kızım.
Sağ ol baba. Baba sen kapıya bakar mısın? Baba. Baba. Of ya. Geldim.
Ah,
Ben buradan geçiyordum da bir geçerken uğrayayım sana bakayım istedim nasılsın diye.
İyiyim ben. Neden ki? Şey. Ha.
Ya Han anlattı da biraz olanı biteni.
Ha?
Esra ayıp etmiş.
Han mı? Ne anlattı, ne dedi?
Ya işte Esra zabıta çağırmış. Gerçi sonra kendi mahcup olmuş ama... Sen de biraz gerilmişsin. Ayıp etmiş gerçekten.
Ha, evet. Evet, öyle oldu maalesef.
Şimdi iyisin ama değil mi?
Oo, zımba gibiyim ben.
Müsait değilsin galiba.
Şey ya, kıyafet deniyordum da ben. Ondan yani, kusura bakma.
Ha yok yok, anladım. Ben meşgul etmeyeyim o zaman seni. Görüşürüz.
Ne zaman? Şaka yaptım, rahat ol.
İstersen bu hafta ararım seni.
<laughs> Allah. Tamam, sen de şaka yaptın. Ödeştik. Tamam, hadi görüşürüz. <laughs>
Ben şaka yapmadım.
Ha? Yapmadın mı?
Hani bir kere seninle bir çay bahçesine gitmiştik ya çay içmeye.
Evet. Ay, evet. Ha, hatırladım, evet.
Yani eğer istersen gene çay içebiliriz orada. İstersen tabii.
Sen benimle çay mı içmek istiyorsun?
Yani neden olmasın? Sen de istersen.
Allah'ım, ben yine uçan halıya mı bindim? Bindim mi? Ha?
Gülben? Gülben?
Oy, ha? Ha şey. Çay mı? Şey. İçeriz galiba. Yani içelim. Olur. Tamam tamam. Sen beni ararsın. Çünkü ben aramayayım. Kötü oluyor.
Yok yok tamam ben ararım seni. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz galiba.
İnanamıyorum şu an. Aa, nasıl uğurlu geldi? <laughs> Ay dur, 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 dur. Allah'ım annemin günahını almışım. Nasıl günahını almışım? Böyle bir şey olmaz. İnanamıyorum. Wow. <laughs> Aa, İnanamıyorum. Gülben. Gülben, uçma. Kızım şimdi yavaşça yere in. Tamam mı? O senin arkadaşın. Arkadaşın. Hah. Ama neden çay içmek istiyor o zaman benimle? Niye geldi buraya kadar? Beni görmek için merak etmiş beni. Allah'ım olabilir mi ya böyle bir şey? Gerçekten olabilir mi? Ay dur. Ay çok attı bu da. Tamam. Of. Ay ben bu gelinliği çıkarmasam ya. Oo.